Kapaklar var, kapakları atmasınlar.
Vahşet bu ya.
Bak o demirler onlar için çok sakat, biliyor musun? Kaçarken birine girebilir.
Arka arkaya atıyorlar.
Atıyor yine atıyor.
Böyle bir şey olamaz ya.
Yine attı bak.
Aa!
Görsünler yok. Herkes görsün bunları. Çok. Başbakanları çok anlayışlı, çok.
Hiç televizyon bu olayı göstermiyor ki ama.
Ay, o yüzden özellikle çekiyorum zaten. Görsün birileri yani.
Neymiş içindeki?
Şurada insanların...
Aha.
Allah kahretsin sizi.
Gaz bombasına tuttu abi.
Çocuklar ne olur bak rica ediyorum. Lütfen.
Dışarı çıkmayın da.
Ya dışarı çıkmayın çünkü buraya da girecek ya sizi görecek, buraya da gelecek, biz de sıkıntı yaşayacağız.
Ertan ne yapıyorsun?
Tamam mı?
Ertan kapıyı kapat.
Atın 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 hepsini atın atın.
Abi gerek her türlü
Ben özellikle kaskı falan çıkardım şey olmasın, belli olmasın diye de.
Hı, tamam.
Ah be kardeşim, ah be. Görsünler bu adamlar ne Kuvayi Milliye bilir.
Belanızı versin sizin ya. Allah belanızı versin ya.
Ay yavrucuğum ah.
Abi o da olmuyor ki, o da olmuyor. Onun da bir faydası yok yani. Baksana insanlar öldürüyor.
Ah yavrum, ay yazık yandı gözlerin ağzın ya.
Yok sönmüyor ki.
Sönüyor, sönüyor.